Herkese merhabalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Şu an ikinci durağımda Akyaka'nın en meşhur, en çok bilinen koylarından birindeyim. Neredeyim? Şu an Akyaka Sevgililer Koyu'ndayım. Vay, çok güzel gözüküyor. Her ne kadar çok kalabalık, kötü desem de şu denizin rengi gerçekten paha biçilemez. Şimdi elime GoPro'mu alıp yavaş yavaş denize gireceğim. Herkese merhabalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Şu an ikinci durağımda Akyaka'nın en meşhur, en çok bilinen koylarından birindeyim. Neredeyim? Şu an Akyaka Sevgililer Koyu'ndayım. Buraya ben de daha önce hiç gelmemiştim. Aşağıya da henüz inmedim. Nasıl bir yer olduğunu gerçekten bilmiyorum. Sizlerle birlikte ben de ilk defa görüyor olacağım. Şu an diyeceksiniz ki buraları zaten herkes biliyor. Hani senin kanalın gizli yerleri göstermekti. Ben şu an ilerleyeceğim buradan ve ilerleyen bölümlerdeki tüm keşfettiğim koylar buradan çok daha az bilinen, belki de hiç bilinmeyen yerler olacak. Bundan %100 emin olabilirsiniz. Ben kendime güveniyorum. Siz de bana güvenebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte hep birlikte aşağıya doğru inelim. Az önce şu ilerilerde bir yerde bir koydaydım. Yasaklı koy. <laughs> Yasaklı koydaydım. İlerliyorum yol boyunca. Burada mükemmel bir dağ var. Şu Muğla'nın dağları zaten beni benden alıyor. Bakın hatta buraya bir tane çekme karavan bile indirmişler. Ben geldim, arabamı hemen şu ileri park ettim. Bu yoldan devam ettim. Şuradan içeri doğru sol tarafa bir tane yol iniyor. Buraya herhangi bir binek araç maalesef giremez. İnsanların girmemesi için yolu birazcık bozmuşlar. Gördüğünüz gibi buralar insan işi kazmışlar. 4x4 bir aracınız varsa rahatlıkla girebilirsiniz. Nereye kadar girebilirsiniz? İçeride park edecek yer var mı? İnanın bilmiyorum. Ben de şimdi sizle birlikte ineceğim. Bu gördüğümüz patikadan, rampadan aşağıya doğru yavaş adımlarla gidiyorum. Sırtımda çanta var. İçinde drone'um var. Aşağı ineceğim. Bir drone uçuracağım. Sonra da dalış yapmayı düşünüyorum ama dalıştan emin değilim çünkü uzun mesafe o dalış kıyafetlerini taşıması gerçekten zahmetli oluyor. Bilmiyorum. Giresim de var aslında. Çok kalabalık değilse burası girerim çünkü kalabalıksa bilirsiniz ki zıpkın kalabalıkta çok tehlikeli. Çünkü gerçekten bir silahtan farkı yok. Şurada bir manzara var. Oraya bir göz atayım. Karavanı da çok rahatsız etmeden.
Şurada bir şey yüzüyor. Ne o? Anlamadım ne olduğunu. Devam edelim. Aşağıya karavanlar girmiş. Motokaravan, çekme karavan, çadırlar. Bir de hemen buranın şu an baktığım tarafa doğru ilerisinde başka bir yer daha var. Orada da 3 adet çadır vardı. Vay, çok güzel gözüküyor. Ama gerçekten çok kalabalık. Aşağıya indim ama gerçekten çok fazla çadır vardı ve buraya geldiğim zaman neden ben bu kalabalık yerlerden neden hoşlanmıyorum? Neden popüler yerlere gitmek yerine inincinin top oynadığı, insan olmayan gizli gizli yerlere gitmeyi tercih ediyorum? Çok daha iyi anladım. Çünkü yan yana çadırlar, hiçbir özel hayat yok, hiçbir kişiselleştirilmiş alan yok, keyif yapabileceğin bir yer yok. Yani kamp yapıyorsun ama kamp yaptığını anlamıyorsun. Şehir hayatından, apartman hayatından buranın bence bir farkı yok. Ben ne anlıyorlar bundan gerçekten anlamıyorum. Yani 10 kilometre daha git, kendine özel bir yer bul. Ben asla mesela böyle bir yerde asla çadır kurmazdım. Böyle bir yerde gelip denize çok sıcakladıysam şu anki gibi kendime bir atar çıkarım. Ama onun haricinde buraya geleyim, tatilimi burada geçeyim. Burada tatili yapacağıma size yemin ederim evde açarım televizyonumu, YouTube'a girerim. Oraya yazarım 4K deniz görüntüleri, onları izlerim. Klimamı da açarım, çok daha keyif alırım. Şu an burada olmaktan insanlar ne anlıyor bilmiyorum. Yadırgamak da istemiyorum. Onlar bilemiyorlardır belki de öyle yerler bulmayı. Daha kolay bir şekilde popüler yerlere gitmeye çalışıyorlardır bu yüzden. Ya da belki de vahşi hayvandan, belki de insansızlıktan korkuyorlardır. O yüzden çok da bir şey demek istemiyorum. Ben şimdi sizlere burayı elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Çok konuşamasam da görüntüler sizlere göstereceğim. Burası gerçekten ünlü bir yer. Bilmiyorum denizi nasıl. Şimdi size bir göstereyim. Ben böyle koyun en arka tarafına kadar geldim. Bir de yol üzerinde gördüm. Şuranın sanırım tam arka tarafında bir yer daha var. Orada da 3 tane çadır vardı. Ufacık alan. 3 tane çadır. 3 çadır sahibi arkadaş değilse asla <laughs> durulmaz. Ama insanlar duruyorlar. Ama yani her ne kadar çok kalabalık kötü desem de şu denizin rengi gerçekten paha biçilemez. Benim şu an bulunduğum yerde böyle minik bir koyucuk var. Asıl koyumuz, Sevgililer koyumuz şu bölge.
Burası da minik Sevgililer Koyu. Öyle söyleyebilirim. Ben şimdi buraya geldim burada rahatça konuşabilmek için, insanlardan uzak olmak için. Çok fazla insanları rahatsız da etmek istemiyorum görüntü alarak. Çünkü rahatsız olabilir insanlar. Neden çekiyorsun diyebilirler. Yani diyecek cevabım da yok bir insan bana böyle bir şey dese ki özel hayatın gizliliğini de ihlal etmiş olurum. Aslında yaptığım suç da olur. O yüzden çok fazla yaklaşmak istemiyorum. Sadece geçerken olabildiğince insanların yüzlerini almadan etrafı sizlere göstereceğim. Bu bölge Akyaka merkeze gerçekten çok yakın. Bir önceki videomda gittiğim koyla arasında belki 2 kilometre vardır, belki de yoktur. O kadar yakınız. Akyaka merkeze de topu topu 10 kilometre en fazla yakınlıkta bir yer. İnsanlar Akyaka'dan buraya koşuya da çıkıyorlar. Ben yolda koşan insanlar gördüm. Akyaka'dan bizim olduğumuz yere kadar yolda koşuyorlar. Gayet keyifli bir yol. Zaten çam ağaçları altında sabah serinliğinde bisiklet sürebilirsiniz, koşu yapabilirsiniz. Motosikletiniz varsa çok keyifli bir sürüş keyfi yapabilirsiniz. Bu arada dünkü yakaladığım balıkları ben hala yemedim. Normalde onlar benim akşam yemeğim olacaktı ama yiyemedim. Bugün kahvaltı olarak onları yemeyi düşünüyorum. Şimdi yanımda getirdim. Dün temizlemiştim. Şimdi detaylı bir temizleyeceğim. Buradan yola çıkacağım. Yola çıktıktan sonra bir dahaki bulduğum yerde ilk işim onları tüpte hemen 2 dakikada kızartıp yemek olacak. Çünkü gerçekten acıktığımı hissediyorum artık. Burada bir drone uçuracağım şimdi. Ardından denize girmeyi düşünüyordum aslında ama yukarıdan aşağıya söylediğim gibi eşyalarımı taşımak zor geliyor. Gördüğünüz gibi birçok çadır var. İleride çok daha fazla var. Geçerken şimdi tekrar çekeceğim. Hatta görüntüleri şöyle yavaş yavaş koyarım. İnanılmaz fazla çadır var. Bugün çarşamba günü. Hafta içi bu kadar kalabalıksa hafta sonu gelmeyin. Ben olsam gelmezdim. Sevgililer Koyu serüvenimiz maalesef burada bitiyor. Çünkü benim sosyal anksiyetem ben buraya <laughs> geldiğimde tekrar kudurdu. Çok fazla insan var, çok fazla gözler var. Bana göre bir yer değil ama konum olarak bakınca, yani doğal yapısı, doğal güzellikleri yönünden bakacak olursak gerçekten gördüğüm en güzel yerlerden biri. Ancak buraya bana sorarsanız sezon sonu, kışın, Kasım, Aralık, Ocak aylarında havanın güzel olduğu bir günü yakalayıp gelinebilir. O zaman tekrar bir geleceğim. Tek başıma sadece benim olacak bu güzel koy. O zaman buranın tadını doyasıya çıkaracağım. Şimdi bir denize giresim var aslında, serinlemek amaçlı tamamen. Denizin girişi biraz taşlık olsa da ilerisi kum gibi geldi bana. Dışarıdan baktığım kadarıyla ve drone görüntüleriyle gördüğüm kadarıyla. Şimdi elime GoPro'mu alıp yavaş yavaş denize gireceğim. Zıpkınımı almayacağım. Sadece suya gireceğim, paletlerimi takacağım. Bir iki tur atıp sizlere suyun altı hakkında bilgi vermek için görüntü almaya çalışacağım. Umarım buradan sonra gideceğim yerler artık sakin olmaya başlar. Çünkü yavaş yavaş uzaklaşmaya da başlıyorum. İlerleyen kısımlarda En azından bugün kalabalık yerleri dolaşsam da yarından itibaren tamamen tenha, sakin yerleri gezeceğimden eminim. Şimdi ben denize giriyorum. Siz zaten bu sırada görüntüleri görüyordunuz ve görmeye de devam ediyor olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Bu güzel yerler kadar güzel bir hayatınız, güzel bir ömrünüz olsun. Buraya kadar izlediyseniz, hoşunuza gittiyse lütfen beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Daha iyi yerlerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Hani bir laf vardır ya, herkes bilir. Aklıma gelen başıma geldi diye. Ben buraya giderken, az önce su altı görüntülerini çekmeye giderken acaba zıpkınımı alsam mı almasam mı diye düşündüm. Ama şimdi zıpkını alırsam kemer alacağım, bilmem ne alacağım, onu alacağım, bunu alacağım. Almayayım ya, boş ver dedim. Zaten bu kalabalıkta o kadar da büyük balık olmaz diye düşündüm. Bir girdim, karşıma kiloluk <laughs> kefaller çıktı. Yani zıpkınla girdiğimde ufacık kefaller çıkıyor karşıma, böyle parmak kadar. Zıpkınsız girdim, kiloluk kefaller çıktı. Onun harici başka hiç balık görmedim. Ben koyun en sağ tarafından denize girdim. Bu bölge biraz daha kayalık. Girdikten sonra asıl koyun tam orta kısımlarına doğru yüzdüm ve oraya gittikçe taşlar azalıyor. Kumsal olarak başlıyor. Kum da değil, böyle çok küçük ufalanmış taşlar var yerlerde. Onlar böyle o kadar ufalanmış ki artık kum gibi olmuşlar. Bu şekilde bir kumsalı var. Su çok güzeldi. Uzun zamandır hep dalışımı kıyafetle yaptığım için tüm vücuduma suyun değme hissini gerçekten özlemişim. İnanılmaz bir keyif aldım suya kendimi bıraktığımda. Tüm vücudumda o serinliği hissettim. Şimdi gittiğim yerlerde dalış da yapacağım kıyafetle ama kıyafetsiz girip uzun uzun yüzme keyfi de yapmayı düşünüyorum. Şimdi ben gidiyorum. Bakalım yol beni nereye götürecek? Hayat benim karşıma neler çıkaracak? Hala kahvaltı yapmadım. Hala balıklarımı yemedim. İkide bir o balıkların olduğu kovanın suyunu değiştiriyorum ama balıklar neredeyse bozulacak. Bir dahaki durduğum yer inşallah bu kadar kalabalık bir yer olmazsa onları yemeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda daha güzel yerlerde görüşmek üzere. Hepiniz iyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese tekrar merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi haritamın arama yerine aynı geçen videomda olduğu gibi Akyaka yazarak başlıyorum. Şu şekilde Akyaka olarak arattığım zaman beni Akyaka merkeze getirecek. Buraların üzerinde çok fazla durmak istemiyorum çünkü geçen videomda zaten buralardan bahsettim. Bu videonun devam videosu olduğu için buraları hızlı geçeceğim. Akyaka merkezden sizlere geçen videomda bahsettiğim Bodrum yolunu takip ettiğimiz zaman ya bu şekilde ilerliyoruz ya da şu noktadan üst yolu tercih ederek ilerliyoruz. İkisi de aynı yere, benim bir önceki videomda kamp yaptığım noktaya, yani bu bölgeye çıkacak. Zaten şu an haritamda Sevgililer Koyu plajı işaretli. Biz bu benim kamp yaptığım yerin yanından geçeceğiz. Hatta biraz yakınlaşmam gerekirse gördüğünüz gibi Geçen videomda kamp yaptığım noktaya ulaştıktan sonra hiçbir şey yapmadan bu yolu tamamen takip ederek ilerleyeceğiz. Nereye kadar? Yolun kıyısında zaten çok fazla araba göreceksiniz. Benim sizlere videoda bahsettiğim o büyük dağı göreceksiniz. Bu bölgeye kadar ilerliyoruz. Burayı sizlere başka türlü maalesef gösteremem. Videonun en başında sizlere yolu gösteriyorum. O şekilde burayı tanıyabilirsiniz. Şuradan aşağıya doğru bir patika gidiyor gördüğünüz gibi. Buradan aşağıya inerek Sevgililer Koyu plajına ulaşılabiliyor. Sadece tek yapmanız gereken Akyaka'dan Bodrum yolunu takip ederek bu yolda ilerlemek. Zaten sizin direkt bu koy gözünüze çarpacak. Çünkü az önce söylediğim gibi yolun kıyısında çok fazla araç park etmiş olacak. Merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Ben bu yoldan uzunca bir süre daha ilerledim. Birkaç video daha bu yol üzerinden gelecek ve sıradaki yerler çok daha az bilinen, çok daha güzel yerler olacak. Hoşça kalın.